bizim bu kanalıma Hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizleri yenilər sürmək üçün çalışıyorum. Sizlə də videolarımı bəyənirsiniz, kanalıma abunə olub mənə dəstək olursanız çox sevinirim. Başarılı olunca atnınız və çarşın turan çiftinin farklı görüntüleri geldi arkadaşlar. Ben de bu harika görüntüleri videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Çifte dair kanalımda her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Arkadaşlar şimdilik benimle bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, Mutlu kalın. Takipte kalın.